Bugün milli futbolcumuz Yusuf Akçiçek'in kariyerini yönetiyorum. Amacım onu geliştirip bir sezonda Fenerbahçe kaptanlığı yaptırıp Avrupa'nın büyük kulüplerinde kupalar kazandırmak olacak. Video geçmeden önce her abone bir destek, her like daha fazla destek unutmayın. Evet, şu anda geldik. Tarihlerimiz güncel olarak 25 Mart 2025. Yusuf Akçiçek şu anda Fenerbahçe'de ve Fenerbahçe şu anda ligde 5. sırada yer alıyor. Galatasaray biraz puanı açmış gidiyor gibi. Ziraat Türkiye Kupası'nda ise Amed Spor Kulübü'nü 2-0 yenerek ilk kupasını almış Yusuf Akçiçek. Şampiyonlar Ligi'nde ise çeyrek finalde yoluna devam ediyor Fenerbahçe ve rakip de Beşiktaş. İstatistiksel olarak Avrupa'da güzel başarılar var. Ziraat Türkiye Kupası var. Ligde de şu anda daha erken 26 maç oynanmış. Bizim için önemli olan Yusuf Akçiçek'in istatistikleri. Sezon başında 60 overall'a sahipti. Bakalım bu sezon neler yapmış, oynayabilmiş mi? Overall'ını yükseltebilmiş mi? Ona göre kararlar alacağız çünkü. Evet, kadro merkezindeyiz ve Yusuf Akçiçek'e baktığımızda profiline yaşı 19. Overall'ı artı 3 artmış. Sadece bir maç oynamasına rağmen. Ancak bizim istediğimiz bu değil. Yusuf Akçiçek'in böyle 45-50 maçları görebileceği bir takımda kiralık olarak oynaması ve sonradan Fenerbahçe'ye dönüp Fenerbahçe'de gerekirse kaptanlık yapıp Avrupa'ya açılmasını sağlayacağız. Şu anda transfer sezonu kapalı olduğu için Yusuf Akçiçek Fenerbahçe'de yoluna devam ediyor. Bir ligin sonuna gelelim bakalım, ondan sonra zaten çok yüksek ihtimalle kiralık listesine koyacağız. Haritamızı çizmeye devam edeceğiz. Sezon sonunda Fenerbahçe ile ligi 3. sırada tamamlamış. Zaten Galatasaray bayağı fark açmıştı. Ziraat Türkiye Kupası'nı zaten söylemiştik. Avrupa Ligi'nde en son Beşiktaş'la eşleşmişti ve penaltılarda Beşiktaş'ı elemiş. Yarı finalde Nice'ı da elemiş. Finalde Tottenham'a 2-1 kaybetmiş. Yusuf Akçiçek daha 19 yaşında ilk Avrupa Kupası'nı kazanabilirdi. Evet, Yusuf Akçiçek'in istatistiklerinde herhangi bir değişim yok. Yalnızca bir maç oynamış. Dediğimiz gibi Yusuf Akçiçek'i kiralık listesine ekleyeceğiz. Ve ben özellikle Avrupa'dan şöyle şampiyonisten takımların tekliflerine daha çok sıcak bakmak istiyorum. Çünkü Avrupa deneyimi olması ilerleyen yıllarda Fenerbahçe'ye de daha çok şey katar. Ve Fenerbahçe'den de Avrupa'ya açılmasını daha da çok kolaylaştırabilir. Evet, şu anda mesela Eyüpspor'dan 2 yıllık bir kiralama teklifi geldi. Ama görüyorsunuz Robin Yalçın var 66 overall'a sahip. Ruben Veizo var, o 70 overall'a sahip. Ya da Cabrera var, yani 74 overall'a sahip. Bu oyunda overall'ın eğer düşükse her zaman otomatikmen daha yüksek overall'lı oyuncular oynuyor. Ve Eyüpspor'a bile gelsek Yusuf Akçiçek burada oynayamayacak. Çünkü daha yüksek overall'lı oyuncuları tercih edecek sistem ve bu nedenle de gelişemeyecek. Bunun mantığını da size söylemiş oldum. Daha fazla teklifleri bakacağız, bekleyeceğiz, değerlendireceğiz. Evet, şimdi Nesine 2. Lig takımlarından 24 Erzincanspor, benim de memleketimin olduğu takım, güzel bir kiralama teklifinde bulundu. Ben de geldim şöyle bir kadrosuna baktım. Defans bölgesinde bayağı bir Çok az rotasyona sahipler. Önemli olan Yusuf Akçiçek'in oynaması. Şu anda herhangi bir başarı elde etmesini beklemiyoruz. Oynayıp overall'ını geliştirmesi lazım. Ve baktığımda da stoper bölgesinde sadece bir futbolcu var. Onun yanına geldiğinde oynayabilir. Çok iyi işler yapabilir. Ve bu nedenle şu anda bir sezonluğuna Yusuf Akçiçek'i Erzincan Spor'a kiralıyoruz. Evet, geldik şu anda Yusuf Akçiçek'le beraber 24 Erzincan Spor'dayız. Heyecanlıyım Yusuf Akçiçek adına çünkü bu takımda ilk 11'de sürekli oynayacak. Yani ne kadar maç varsa oynayacak. Ben bu gelişim için sabırsızlanıyorum. Gördünüz mü, memleketimin takımına da forması çok yakışmış Yusuf Akçiçek'e. Umarım Yusuf Akçiçek'e güzel bir kariyer çizeceğiz. Beklentim oynaması ve gelişmesi doğrultusunda. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçebiliriz. Sezon sonunda Yusuf Akçiçek 24 Erzincan Spor'la birlikte 9. sırada tamamlamış. Sanırım yükselme playofflarına katılamadı. Evet, geliyoruz Yusuf Akçiçek'in istatistiklerine. Bu sezon 30 maçta forma giymiş. Güzel bir de asist yapmış. Yaşı 20'ye ulaşmış ve overall'da 64'e yükselmiş. Evet, 3. sezonun başındayız. Yusuf Akçiçek'le beraber geldik. Bir senelik kiralık olan sözleşmemiz Erzincan Spor'la bitti. Yeniden Fenerbahçe'deyiz. Halen daha Yusuf Akçiçek'in ilk 11'de oynamak için yeterli overall'ı yok Fenerbahçe'de. Ve bu nedenle Yusuf Akçiçek'i yeniden kiralık listesine ekleyeceğiz. Artık yine Türkiye'den teklifler gelecek. Ama istediğim Avrupa'da daha çok oynayabileceği bir takım. Bu yüzden kiralık listesine ekliyoruz ve devam ediyoruz. Evet, Avrupa'dan bir teklif geldi İngiltere'den. İngiltere 2. lig takımlarından Accrington denen bir takım. Ben de açıkçası bilmiyorum. Ancak şöyle kadrosunu incelediğimizde özellikle de stoper bölgesinde yani Yusuf Akçiçek'in gayet iyi oynayıp gelişebileceği bir kadrosu var. Bu nedenle dediğimiz gibi şu anda takımdan bağımsız olarak Yusuf Akçiçek'in oynayıp gelişebileceği bir takım lazım. Ve bu takım da Avrupa'dan bir takım oldu. Yusuf Akçiçek'in bir sonraki durağı İngiltere oluyor. Sezon sonuna geldiğimizde Yusuf Akçiçek 48 maçta forma giymiş. Güzel. İstediğim şekilde 45 maçın üstüne çıkmış ve şu anda 68 overall'a ulaştı. Sezon sonundayız. Yeniden Fenerbahçe'ye dönelim ve gidişatımızı yine düzenleyelim. Evet, kiralığımızı bitirdik. Yeniden Fenerbahçe'ye döndük. Ve dönüşümüzde de 70 overall'a kadar ulaştık. Şu anda 4. sezonun başındayız. 63 overall'la yola başladık ve şu anda 70'i gördük. Yaşı da henüz 21. Ancak hala bakıyoruz şöyle, Fenerbahçe'nin ilk 11'inde oynayacak overall'a sahip değil. Bu nedenle geliştirmeye devam ediyoruz. Yusuf Akçiçek'i yine kiralık listesine koyuyoruz. Artık overall'ımız 70'leri gördü. Yani bu da şu demek oluyor. Daha büyük kulüplerde kiralık olarak forma giyebiliriz. Evet, 4. sezonda Yusuf Akçiçek'in rotası Almanya olacak. Almanya 2. Lig ekiplerinden Osnabrück'ten güzel bir kiralama teklifi geldi. Şöyle kadrosuna baktığımızda da bir 30 yaşında Yannick Müller var.
Bir de 18 yaşındaki 61'lik stoper var. Ve bir de 68'lik stoper var. Burada Yusuf Akçiçek'in yine güzelce oynayıp gelişebileceğini düşünüyorum. Ve sıradaki durağımız da Almanya oluyor. Evet, yeniden sezon sonundayız. 4. sezon sonundayız. Yusuf Akçiçek Osnabrück'te 35 maçta forma giymiş. Gayet istediğimiz gibi işler yolunda gidiyor. 22 yaşına ulaştı ve 71 overall'a da yükseldi. Bir yılda burada forma giydik. Yeniden Fenerbahçe'ye dönelim. Yeniden işlerimize bakalım. Evet, geldik yeniden Fenerbahçe'deyiz. Yaklaşık 4 sezon kiralık olarak oynadık birçok kulüpte. Ve bunlar genellikle ülkelerin ikinci lig ekipleri oldu. Artık Yusuf Akçiçek 22 yaşında ve 73 overall'a ulaştı. Ve artık ülkelerin birinci liglerinde mücadele edebilecek bir overall'a sahip. Fenerbahçe'de şu anda olmasa da artık dediğim gibi liglerin, atıyorum işte Eyüpspor, La Liga'dan Real Betis gibi kulüplerde oynayabilecek durumda. Tekrar Yusuf Akçiçek'i transfer listesine ekleyeceğiz. Kiralık listesine ekleyeceğiz. Fenerbahçe'de bir dönem güzelce oynayıp buranın gerekirse kaptanlığını yapmadan Fenerbahçe'den ayrılmayacağız. Yaşı henüz daha yeni 22 ve yavaş yavaş da gelişmeye devam ediyoruz. Evet, Yusuf Akçiçek'in 5. sezondaki durağı da İspanya olacak. Birçok ülkeyi gördü ve tecrübe kazanmaya devam ediyor. Espanyol'un kadrosuna baktığımızda 32 yaşındaki Calero var. Onu kesemez. Aynı zamanda Catalia var. Frey var. Hiçbirinin overall'ı Yusuf Akçiçek'ten yüksek değil. Evet, yeni durağımız İspanya oluyor. Umarım artık La Liga'da mücadele edecek. Real Madrid'e, Barcelona'ya karşı oynayacak. Daha fazla gelişmesini bekliyoruz. Sıradaki durağımız Espanyol. Evet, sezon sonundayız. La Liga'da, La Liga 2'de Espanyol'la Yusuf Akçiçek ligi 6. sırada tamamlamış ve yükselme playofflarında Real Zaragoza'yı 2-1 ile yenip La Liga'ya yükselmişler beraber. Evet, Yusuf'un istatistiklerine baktığımızda bu sezon 39 maçta forma giymiş ve 74 overall'a yükselmiş. Evet, hiç durdurak bilmeden gelişmeye ve büyümeye devam ediyor Yusuf Akçiçek. Tekrar Fenerbahçe'ye dönüyoruz. Evet, geldik yeniden Fenerbahçe'deyiz. 6. sezonumuza geçeceğiz. Biliyorsunuz ki geçen sezon Yusuf Akçiçek Espanyol'la beraber La Liga A'ya yükselmişti. Espanyol Yusuf Akçiçek'i bir sene daha kiralamak istedi. Tabii ki Fenerbahçe'de bu teklife sıcak baktı ve bu nedenle Yusuf Akçiçek bir sezon daha Espanyol'da forma giyecek. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçebiliriz. Evet, sezon sonundayız. Ne yazık ki Yusuf Akçiçek Espanyol'la yeniden küme düşmüş. Neyse ki bizi ilgilendiren Yusuf Akçiçek'in istatistikleri. Bu sezon 28 maçta forma giymiş ve 76 overall'a yükseldi Yusuf Akçiçek. Evet, Yusuf Akçiçek tekrardan evine Fenerbahçe'ye dönüyor. Artık 7. sezona başlayacağız ve gördüğünüz gibi Yusuf Akçiçek'in yaşı 24. Overall'da 78'lere kadar yükseldi. Artık A takım, tam olarak A takım potansiyeline sahip bir futbolcu Yusuf Akçiçek ve bu nedenle de bu sezondan itibaren artık Fenerbahçe'de devam edecek. Bakalım 7. sezonu Fenerbahçe'de geçireceğiz. Ondan sonra da Avrupa'dan güzel teklifler olursa artık değerlendirip Yusuf'la birlikte kupalar kazanmaya başlayacağız. Sezon sonunda Yusuf Akçiçek ne yazık ki Fenerbahçe ile şampiyon olamadı. Ziraat Türkiye Kupası finalde yok. Turkcell Kupayı almış ve Fenerbahçe ile ikinci kupasında almış oluyor. Hatırlarsınız ilk kupayı da ta birinci sezondan almıştı. Şampiyonlar Ligi'nde ise lig etabını 31. sırada tamamlayarak elenmişler. Evet, tamı tamına 7 sezondur Yusuf Akçiçek'in kariyerini yönetiyoruz. 25 yaşına geldi ve 79 overall'a sahip. Bu sezonda Fenerbahçe'de 38 maçta forma giymiş. Artık Fenerbahçe olan borcumuzu da kısmen ödedik. Kısmen diyorum çünkü artık Yusuf Akçiçek'in Avrupa'da daha büyük kulüplerde oynaması gerekiyor. Yaşı da 25. 25'ten sonra iyice artık gelişerek yolumuza devam etmemiz lazım. 8. sezona da artık Yusuf Akçiçek'i transfer listesine ekleyerek yolumuza devam ediyoruz. Tekrar İngiltere'den Yusuf Akçiçek için yaklaşık 33 milyon euroluk bir transfer teklifi vardı. Şöyle de kadrosuna baktığımda Yusuf Akçiçek'in oynayabileceği, daha çok gelişebileceği ve kendini büyük kulüplere daha çok gösterebileceği bir kulüp olacak Aston Villa. Ve bu nedenle artık Fenerbahçe'den ayrılıyoruz. Uzun yıllar boyunca git gel yaptık, sürekli kiralandık. Şimdi artık temelli bir şekilde Avrupa'ya açılma vakti geldi. 8. sezonumuza Aston Villa'ya geçiyoruz. Beklemeden sezon sonuna geçelim. Evet, geldik Aston Villa ile sezonun sonuna. Sezonu Aston Villa 11. sırada tamamlamış. Bence Premier Lig'e göre gayet iyi bir sıralama sayılabilir. FA Cup'ta finale kadar çıkmışız. Arsenal'e 2-0 yenilmişiz. Carabao Kupası'nı almışız. Yusuf Akçiçek'in ilk kupası İngiltere'de. Ve ne yazık ki Aston Villa herhangi bir Avrupa Kupası'nda mücadele edememiş. Geldik Yusuf Akçiçek'in istatistiklerine. Bu sezon 41 maçta forma giymiş ve 2 gol 2 asist üretmiş ve overall'da 82'ye ulaşmış Yusuf Akçiçek. Ve Yusuf Akçiçek'in de oynadığı kadroyu sizlere şöyle göstereyim. Solda Barış Alper Yılmaz var. İleride de Endrick var. Evet, çok yüksek ihtimalle bir sezon daha Aston Villa'da kalabiliriz. Ama ben gelen teklifleri de değerlendirmek istiyorum. Bu nedenle Yusuf Akçiçek transfer listesine gidiyor. Evet, Yusuf Akçiçek için Liverpool'dan 75,9 milyon euroluk bir teklif var. Bence bu teklifi kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü Liverpool'un yeterli stoper rotasyonu yok. Yani göremedim. Şu anda 3 tane stoperi var. Burada hem oynayabiliriz hem de Liverpool gibi büyük bir Avrupa kulübüne de gitmiş oluruz. Ayrıyeten de diğer futbolcularına da şöyle baktığımızda Berkin Özgür de var.
Türk futbolcu 91 overall'a sahip. Güzel bir kadrosu da var Liverpool'un. Şöyle orta saha rotasyonda bu şekilde. Defans da bu şekilde. Kalede de Donnarumma var. Yusuf Akçiçek'in sıradaki durağı Liverpool oluyor. Evet, Yusuf Akçiçek'le beraber Liverpool'a geldik. Forma bence çok yakıştı. Bu arada Yusuf Akçiçek sol ayaklı bir stoper ve 1.90 boyunda bence zaten büyük kulüplerin radarına çoktan girmişti. Evet, daha fazla beklemeden 9. sezonun sonuna geçebiliriz. Evet, Yusuf Akçiçek'le Liverpool sezonu 3. sırada tamamlamışlar. Şampiyon olmaya da çok az kalmış, 5 puanla şampiyonluk kaçmış. Community Shield kupasında penaltıda Arsenal'ı 5-4 yenip kupasını almış Yusuf Akçiçek. Emirates Cup finalinde yok. Carabao finalinde yok. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor Yusuf Akçiçek'le beraber Liverpool takımı. Lig etabını 9. sırada tamamlamışlar. Ardından playoff'ta Ajax'ı 6-2'lik skorla elemişler. Son 16'da Barcelona'yı 3-2'lik skorla elemişler. Yusuf Akçiçek çeyrek finale doğru gitmiş. Çeyrek finalde de Juventus elemişler. Yarı finalde de Paris Saint Germain'i elemişler. Ve Milan'la finale çıkmışlar. Finalde Milan'a 3-2 kaybetmişler. Yusuf Akçiçek ilk Şampiyonlar Ligi kupasına çok yaklaştı ama olmadı. Evet, Yusuf Akçiçek'in istatistiklerine bakalım. Diomande ile beraber toplamda 55 maç oynamış. Yusuf Akçiçek 4 gol 4 asistle oynamış. Bence muazzam bir sezon geçirmiş. 27 yaşında ve overall'ı 85'e yükselmiş. Şu an hali hazırda Liverpool'da işler çok iyi gidiyor onun için. Şampiyonlar Ligi'nde finale de kaldılar. Ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmeye devam edecekler. Bu nedenle Yusuf Akçiçek Liverpool'da yoluna devam edecek. Evet, geldik Liverpool'daki toplamda 10. sezonun sonuna. Liverpool'da 9. sırada tamamlamışız sezonu. Niye o kadar kötü oldu bilmiyorum ama Arsenal yardırıp gitmiş. Emirates Cup finalinde yokuz. Carabao Kupası'nda da yokuz. Bakalım, geçen sezonun finalistiydik. 24. sırada bitirmişiz. Playoff'ta Galatasaray'ı 8-3 elemişiz. Son 16'da Roma'yı elemişiz. 24. sıradan çeyrek finale çıkmışız. Çeyrek finalde Bayern Münih'i 4-3 eliyoruz. Ve yarı finalde Leverkusen'e 5-4 elenmişiz. Ve finalde Leverkusen Arsenal arasında olacak. Gelelim Yusuf Akçiçek'in istatistiklerine. 28 yaşında 87 overall'ı görmüş ve 48 maçta forma giymiş. 3 gol 2 asist üretmiş. Evet, Yusuf Akçiçek gelişmeye, oynamaya devam ediyor. Ancak Liverpool'la kötü bir sezon geçirmişiz. Bu nedenle Liverpool'dan ayrılabiliriz. Transfer listesine ekleyelim. Çünkü bizim artık bu çocuğa kupa kazandırmamız gerekiyor. Evet, Manchester City'den 134 milyon euroluk bir transfer teklifi geldi. Ben açıkçası Yusuf Akçiçek'in İngiltere'de yoluna devam etmesini istiyorum. Onlar da sezonu ikinci sırada tamamlamışlardı. Güzel olabilir. Bir de kadrosuna bakalım. Evet, kadrosuna baktığımızda şöyle stoper bölgesinde gerekli rotasyonu yok.
Evet, aslında Arsenal da bekleyebilirdik ama Manchester City de güzel bir teklif. Şöyle diğer oyuncularına da bakalım. Güzel bir kadrosu var. Evet, Haaland hala burada. Tamam, sıradaki durağımız Manchester City olsun. Olmadı. Ondan sonra yine Arsenal'a falan geçeriz. Ama İngiltere'de devam edeceğiz. Sezon sonunda City ile ligi ikinci sırada tamamlamış. City geçen sezonda ikinci olmuştu. Arsenal yine şampiyon. Emirates Cup finalinde yok. Carabao Kupası'nda Manchester United yenerek ilk kupasını alıyor Manchester City'de. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde lig etabını ikinci sırada tamamlamışlar. Ardından son 16'da Stuttgart'a elenmişler ya. Olacak iş değil. Geldik Yusuf Akçiçek'in istatistiklerine. Bu sezon 51 maçta forma giymiş ve 3 gol atmış. Yaşı 29, overall'da 90'a çıkmış. Ama henüz hala Avrupa'dan herhangi bir kupa kazanamadı. Evet, biz en iyisi Yusuf Akçiçek'i Arsenal'a da bir önerelim bakalım. Eğer oradan bir teklif gelirse kabul ederiz. Yoksa Manchester City'de yolumuza devam ederiz. Evet, geldik City'deki toplamda 12. sezonun sonuna. Ne yazık ki herhangi bir transfer teklifi gelmediği için Manchester City'de kaldık ve 9 puanla şampiyonluğu kaçırmışız. Nottingham Forest gelmiş, şampiyonluğu almış. Geçen sezonun şampiyonu Arsenal 12. sırada tamamlamış. Bu Premier Lig'de işler hiçbir zaman tahmin edildiği gibi ilerlemiyor. Emirates Cup finalinde yokuz. Carabao Kupası'nda finalde Aston Villa'ya 1-0 kaybetmişiz. Artık şu çocuğa bir Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi kupası bir şey kazandırmak istiyorum. Manchester City Ligi ikinci sırada tamamlıyor. Ardından son 16'da Celta Vigo'yu 5-2 elemişiz. Güzel. Çeyrek finalde Leverkusen'de elemişiz. İşler yolunda gidiyor. Ancak yarı finalde Villarreal'e 3-2 elenmişiz abi. Finalde de Atletico Madrid Villarreal arasında oynanacak. Geldik Yusuf Akçiçek'in istatistiklerine. 61 maçta forma giymiş. 1 gol 4 asist üretmiş ve 92 overall'a, sanıyorum maksimum overall'ına ulaşmış. Yaşı da 30. Artık emekli olmadan bir kupa kazandırmak istiyorum. Tekrar transfer listesine koyacağız. Atletico Madrid'den, işte Şampiyonlar Ligi'nde iyi ilerlemiş takımlardan herhangi birine gönderip artık Şampiyonlar Ligi kupasını ya da Avrupa'dan bir kupa alarak yolumuza devam edeceğiz. Evet, biz Atletico Madrid'den falan teklif beklerken Inter'den güzel bir teklif geldi. Ve stoper rotasyonuna baktığımda da gerçekten ihtiyaçları var. Bu nedenle bir sonraki durağımız Inter olacak. Umarım Yusuf Akçiçek için güzel olur. Evet, geldik Inter'deyiz. Inter'in çok değişik bir oyun dizilişi var. Bakalım, çok değişik 5 stoper hattı var. Değişik. Ya ben de anlamadım, şaşırdım. Bakalım. Sezon sonuna geçebiliriz. Geldik 13. sezonumuzun sonuna. Inter ligi ikinci sırada tamamlıyor. Süper Kupa'da yok. Copa İtalya'da 2-1 ile Torino'yu final kupayı almış. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde Inter'le neler yapmış. Lig etabını 8. sırada tamamlıyor. Son 16'da Osasuna'yı 2-1 elemişler. Çeyrek finalde Villarreal'i 5-1 skorla elemişler. Yarı finalde Juventus'u 5-2'lik skorla elemişler. Ve Liverpool'la finale çıkıyoruz. Bu ikinci finalimiz. Evet, haydi Liverpool'a, eski takımımıza karşı çıkıyoruz. Çok değişik bir dizilişle.
Umarım Şampiyonlar Ligi gelir. Ve bakıyoruz 2-0. 2-0 yenilmişiz finalde. Çok şanssız bir çocuk. Çok iyi geliştirdik ama kupa konusunda ne yazık ki iyi kulüplerde de oynadı. Kupası yok ama. Geliyoruz istatistiklerine. Yusuf Akçiçek artık 93 reytinge ulaşmış. 59 maçta forma giymiş. 3 gol 2 asist üretmiş. Daha bu çocuk ne yapsın bilemiyorum. Evet, ne yazık ki 14. ve son sezonumuza geçiyoruz. Çünkü artık 32 yaşında emekli olma kararı almış. Tam da overall'ı en maksimuma ulaşmışken çok gariptir. Emekli oluyor Yusuf Akçiçek. Ne yazık ki hedefimiz olan Avrupa'dan kupa kazanma konusunda hedefimize ulaşamadık. Bakalım son sezonu deneyeceğiz. Son sezonda da Inter'deyiz. Geçen sezonun finalistiyiz. Bu sezon Avrupa Ligi'ni istiyoruz. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçelim. Geldik 14. son sezonumuza. Yine kupa yok, kupa yok. Süper kupayı almışız, güzel. Copa İtalya'yı da almışız. Bakalım Avrupa'dan bir kupa gelecek mi? Lig etabını 18. sırada tamamlıyoruz. Playoff'ta Brighton Albion'e 5-1 yenilip eleniyoruz. Yusuf'un istatistiklerine baktığımızda yine 54 maçta forma giymiş ve 5 gol atmış. 93 overall'da, yaşı da 32. Evet, Yusuf Akçiçek'e Avrupa'dan ne yazık ki herhangi bir kupa kazandıramadık. Birçok kulüpte oynadı. 14 sezon boyunca onu yönettik. Uzun, güzel bir serüvendi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.